Merhabalar, bugün ilkokul döneminde sık karşılaştığımız dikkat dağınıklığı hakkında konuşmak istiyorum. Ancak ilk önce dikkat dağınıklığı ve dikkat eksikliği arasındaki farkı ayırt etmek gerekiyor. Dikkat eksikliği çocuğun yaşına uygun olarak odaklanmakta yaşadığı zorlanma durumudur. Ee, ve bu zorlanma durumu yaşamın farklı alanlarında çocuk karşı karşıya kalabilirler. Dalgınlıkları olur bu çocukların, sık sık yönergeleri hatırlatmaya ihtiyacı olabilir. Unuturlar çünkü sürekli ve eşyalarını kaybe-, sık sık kaybetme gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Dikkat dağınıklığı ise daha kısa süreli bir durumdur. Çevresel faktörlere ve içsel etmenlere dayanabilir. Çünkü çok gürültülü bir ortamda mesela bu çocuklar dikkatleri kolayca dağılabilir, derslerini ve ödevlerini takip etmekte zorluk çekerler. Ancak çevresel faktörler giderildiğinde, yani dışsal ortamlar ekarde edildiğinde çocuklar tekrardan ödevlerini yapmaya kolayca devam edebilirler. Bu dikkat dağınıklılığına etkileyen etmenler nelerdir dediğimizde aslında fazla ekrana maruz kalmak dikkat dağınıklılığını etkiler. Yetersiz uyku etkiler, düzensiz beslenme etkiler, içsel etmenler olarak kaygı, motivasyon eksikliği gibi ya da akademik olarak çok başarma arzusunu hisseden çocuklarda dikkat dağınıklığı olabilir. Biz bu durumu yaşayan çocuklarla ne yapabiliriz? İlk başta dikkatini dağıta, dağıtacak olan e, çevresel faktörleri en aza indirmek gerekebilir. E, ödevlerini ya da derslerine başlamadan önce ders masalarını e, sadeleştirmek gerekebilir. E, ders planlarını yaparlarken daha kısa süreli bloklara ayırmak gerekebilir. Hareket molalarına ihtiyaç ver, gerek ver, alan açmamız gerekebilir bu çocuklara ve verdiğimiz yönergelerde net ve e, tek yönergeler şeklinde olması gerekir. En önemlisi de yaptıkları ve attıkları her adımı gerçekçi bir yerde değerlendirmek ve mutlaka geri bildirim vermek gerekir. Unutmayın, e, dikkat eksikliği değil ancak dikkat dağınıklığı e, ve geliştirilebilir bir beceridir. Sadece biraz çaba ve doğru yönlendirme yapmak gerekir. Ancak eğer zorlanma birçok farklı alanda çocuğun sosyal ve akademik olarak işlevselliğini bozuyorsa daha geniş bir anlamda değerlendirme kıymetli olur. Teşekkür ederim.